Mezmur beşinci Bölüm. Sözlerime kulak ver ya Rab, İniltilerimi işit, feryadımı dinle. Ey Kralım ve Tanrım, duam sanadır. Sabah sesimi duyarsın ya Rab. Her sabah sana duamı sunar, umutla beklerim. Çünkü sen kötülükten hoşlanan Tanrı değilsin. Kötülük senin yanında barınmaz. Böbürlenenler önünde duramaz. Bütün suç işleyenlerden nefret duyar, yalan söyleyenleri sen yok edersin. Ya Rab, sen eli kanlılardan, aldatıcılardan tiksinirsin. Bense bol sevgin sayesinde kutsal tapınağına gireceğim, oraya doğru saygıyla eğileceğim. Yol göster bana doğruluğunla, Ya Rab, düşmanlarıma karşı yolunu önümde düzle. Çünkü onların sözüne güvenilmez. Yürekleri yıkım dolu, yaltaklanır dururlar, boğazları açık birer mezar. Ey Tanrı, onları suçlu çıkar. Kurdukları düzen yıkımlarına yol açsın. Kov onları sayısız isyanları yüzünden. Çünkü sana karşı ayaklandılar. Sevinsin sana sığınan herkes, sevinç çığlıkları atsın sürekli. Kanat ger üzerlerine, sevinçle coşsun adını sevenler sende. Çünkü sen doğru kişiyi kutsarsın ya Rab, çevresini kalkan gibi lütfunla sararsın.